Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Cem Öztürkmen Yaşama Dair'e geliyor. Gözleriyle sorunlar yaşayanlar bu bölümü kaçırmasın. Katarakt, akıllı lens, sarı nokta hastalığı, şaşılık ve daha nice rahatsızlık hepsi bu bölümde cevap bulacak.
Yaşama Dair'den harika bir hafta sonu diliyorum sevgili izleyicilerimiz. Bugün burada tabii ki Ayça yok. Bugün Özlem var. Bugün sevgili hocama ben eşlik ediyor olacağım. Harika, keyifli bir yayın olacak hepimiz için. Ve hocam bugün neler var yayınımızda?
Bugün yine çok değerli hocalarımız ve konuklarımız var. Dolu dolu konularımız var. Yine siz de hoş geldiniz. Yine buradan Ayça'ya da selamımızı söylüyoruz.
Hoş buldum. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz Ayça'da yurt dışında.
Evet, onu da bekliyoruz. Bekliyoruz bir sonraki programlarda. Yurt dışına gittiği için katılamadı. Bu şekilde programımıza başlayalım. Her cumartesi saat 2'de olduğu gibi konuklarımızla beraber Yaşama Dair başlıyor.
Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugünkü konuğumuz sizin arkadaşınız hocam, değil mi? Hem de bizi çok yakından ilgilendiren, etrafı, dünyayı görmemizi sağlayan sevgili göz hekimimiz. Sizin de çok yakın arkadaşınız.
Cem Bey'i ben tanıtmak istiyorum. Cem Bey benim Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden sıra arkadaşım.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Beraber 6 yılımız geçirdik. Daha sonra ilk TUS'umuzda da o göz hastalıkları, ben de kadın hastalıkları ve doğumu kazandıktan sonra bir miktar ayrıldık. O Ankara'da kaldı, ben İstanbul'a geldim. Ama arkadaşlığımız ve dostluğumuz gerçekten ailecek görüşerek devam ediyor. O yüzden burada olması için ben ısrar ettim biraz. Burada olduğu için de çok mutluyum. Cem Bey hoş geldiniz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim Alper, bu nazik davetleriniz için. Size de çok.
Biraz sizi tanıyalım öncelikle. Doçent Doktor Cem Öztürkmen kimdir?
Yani ilk önce senin arkadaşınız. Oradan başlayalım.
<laughs> Değil mi?
Teşekkür ederim.
1976 Gaziantep doğumluyum. İlk orta öğrenimi Gaziantep'te bitirdikten sonra Hacettepe İngilizce Tıp, daha sonra da Hacettepe Üniversitesi'nde ihtisasımı tamamladıktan sonra Gaziantep'te çeşitli hastanelerde, şu anda da bir göz hastanesi ve İstanbul'da da Medicana olmak üzere iki farklı kurumda mesleğimi icra etmekteyim. Onun dışında iki çocuk babasıyım. Güzel bir eşim var, güzel bir hayatım var ve beni seven hastalarım var.
Hocam, evet.
Bir sürü de hastaları var. Evet.
Ki, tabii ki.
Antep'te ve şu anda İstanbul'da da artık hasta
Bugün
Evet, evet.
bakıyorsunuz. Onu da biliyoruz.
Son 6 aydan beri İstanbul'daki hastalara da hizmet vermeye çalışıyoruz.
hoş geldiniz tekrar yayınımıza
Sağ olun,
Hoş geldiniz.
da, İstanbul'umuza da.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün sevgili Ayça'cığım yayınımızda 3 tane mavi gözlü var. Hepimizin gözleri <laughs> mavi renk. Ve hani emin ol nazar etmeyeceğiz, nazar da değmeyecek. Görevini de burada layıkıyla yapmaya çalışacağım diyerek ilk sorumu sormak istiyorum hocam size.
Buyurun.
Çünkü çok önemli bir konu. Büyük ihtimalle zaten sorular da geliyor olacaktır yayında. Yayın sonrasında da zaten arkadaşlarımız size iletir.
Bu katarak cerrahisini ben çok merak ediyorum. Hem korkuyoruz hem de aslında yaptırmamız gerekiyor.
Evet.
Bize biraz katarak cerrahisinden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi katarak bizim göz içerisindeki merceğimizin en önemli faktör olarak yaşla birlikte özelliğini yitirmesi. Çocukluk çağında da ya da başka sistemik hastalıklarda da erken yaşta görülebilmesiyle birlikte en fazla yaş faktörü belli bir yaştan sonra gözümüzdeki mercek saydamlığını yitiriyor.
Hı hı.
Kataraktın tek tedavi yöntemi cerrahi, yani ameliyatla bunu tedavi edebiliyoruz. Gözlük ya da herhangi bir şekilde ilaç, damla, hap gibi bir medikal bir tedavi uygulayamıyoruz. Katarak cerrahisi yaklaşık 10-15 dakika damlayla yaptığımız hızlı bir cerrahi yöntemi. Özellikle yani hızlı olması ona özenmeyeceğimiz anlamına gelmiyor ya da önemsemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Ama genellikle artık çağımızda, özellikle de ülkemizde hızlı bir şekilde hastalarımız rehabilite edilebiliyor.
Değil mi?
Cerrahide merceği, bozuk olan merceği alıyoruz ve onun yerine teknolojinin bize vermiş olduğu göz içi merceklerine başarılı bir şekilde gözün içerisine implant edilerek kişilerin görsel rehabilitasyonlarını sağlayabiliyoruz. Bence çok korkulmaması gereken ve insanların sosyal yaşamlarını iyi bir duruma getiren bir tedavi yöntemi.
Tam da ben de onu soracaktım hocam. Hani evet.
Şimdi lens çıkıyor, lensin yerine başka bir şey koyuyoruz değil mi? Yani dışarıdan yapılan, peki bu hangi lens kime uygun, onu nasıl seçiyoruz?
Evet. Ya şimdi teknoloji çok ilerliyor. Günümüz daha önceleri tek odaklı mercekler varken şimdi halk arasında akıllı merceklerinden çok odaklı, üç odaklı trifokal dediğimiz mercekler var. Bu merceklerle implant ettiğimiz takdirde uygun gözlere, uygun hasta grubunda uygulandığı takdirde kişilerin %95, %99 arasında gözlük, uzak ve yakın gözlük
Çok iyi bir oran.
Değil mi?
ihtiyaçları ortadan kalkıyor.
Çok iyi bir oran.
Fakat bazı meslek gruplarında, bazı hastalıklarda bu akıllı mercekleri uygulayamıyoruz. Şimdi daha yeni bir teknoloji çıktı. EDOF dediğimiz derinlik, odak derinliğinin arttırılmış olan mercekler. Bu mercekler uzak ve orta görmede çok iyi bir görsel rehabilitasyon sağlıyor ve fonksiyonel yakın görme dediğimiz markette, manavda birçok gözlük ihtiyacını ortadan kaldırabilecek mercek teknolojileri de var. Yani aslında katarak cerrahisi bir nevi hastalığın tedavisi değil de kişilerin yaşam kalitelerini arttıran birçok teknolojik merceği göz içerisine yerleştirerek kişileri gözlükten ya da bir yanlarında taşıyacakları birkaç tane çerçeveden kurtarmış oluyoruz.
Kalitesine. Şu an o kadar güzel anlattınız ki benim de korkularım var bunlarla alakalı.
Evet.
Benim hem uzakta hem yakında problemim var. Hani bunu yapabilir miyim, edebilir miyim, takabilir miyim diye de şeyim böyle hani endişeliyim.
Tabii katarak olmadan da biz yapabiliyoruz bunları. Özellikle bazı hasta gruplarında Kataraktı yok kişinin.
Hı hı.
Biz uzak ve yakın gözlükten kurtarmak için gözün içerisine bu tip teknolojik mercekler yerleştirerek kişinin gözlükten bağımsız hale gelmesini ve daha ileriki yıllarda da bir katarak ameliyatı olmasını da engelleyebiliyoruz. Burada mesleki gruplar, yaş aralığı, gözün yapısı, anatomik yapısı ve kişinin beklentileriyle doğru orantılı iyi bir önceki bir ön mutfakta bir hazırlık yapıldığı takdirde oldukça başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz. Çok iyi noktalara gidebiliyor artık bu işler.
Peki diyelim ki bir hasta size başvuracak ama hangi aşamada başvurması lazım? Yani benim kataraktım olduğunu ben nasıl anlayacağım?
Bunu anlamanın en önemli yolu bir kere görme seviyesinin düşmesi, akşam araba kullanmakta sıkıntı olması, televizyondaki alt yazıları okuyamama, akşam ışıklarda parlama, kontrast duyarlılığının yani renkleri algılamanın farklılaşması, özellikler bunlar kişiyi algılatabiliyor.
Spesifik özellikler değil mi bunlar?
Ama bunun yanı sıra da rutin göz muayenelerini belli bir yaş aralığından sonra, özellikle 50 yaşından sonra periyodik olarak yapmak lazım. Çünkü katarak dışında gözün yapılan muayenelerle birçok hastalığı da teşhis edebiliyoruz. Sistemik hastalıkları, şeker hastalığını, hipertansiyonu, kalpteki bazı ritim bozukluklarını ya da bir takım vücuttaki immünolojik hastalıkları, romatolojik hastalıkları da biz göz muayenelerinden tespit edebiliyoruz.
Şeker hastalığı.
Onun için rutin takip önemli.
Çok ciddi, çok ciddi.
Yaşla beraber tabii bazı şeyler değişiyor vücutta, değil mi?
Tabii.
Yani görmemiz de bozuluyor, özellikle yakın.
Evet. Evet.
Ve gözlük takıyoruz. Yani şu gözlükten bizi kurtaramıyor musunuz Cem Bey?
Meslek grubu çok önemli sayın arkadaşım. Yani şimdi biz bunları yaparken mikro cerrahi uygulayanlara, pilotlara, şoförlere, sizin gibi nadidane cerrahlara bu tip teknolojiler uygulandığında aslında yakın detay görmede biraz kayıp oluyor. Onun için meslek gruplarında bunları yaparken gözün yapısına da çok dikkat etmek, sırf gözlükten kurtarmak için de bu cerrahileri bu meslek gruplarında seçerek ve dikkatli şekilde yapmak lazım. Çünkü bazen sonuçlar beklediğimiz düzeyde olmuyor.
Ameliyat dediğiniz lazer cerrahisi değil mi? Yani
Katarak cerrahisinde lazer cerrahisi çok sınırlı. Daha gelişme aşamalarında sadece kataraktın birkaç stebini lazer cerrahisi geliştiriyor. Belki ileriki yıllarda, belki bir 10 yıl sonra lazeri katarak cerrahisine tam anlamıyla konuşabileceğiz. Ama şu anda dünyada kabul gören altın standart fako teknolojisidir. Fakoyla küçük kesiden yapılan mikro cerrahi yöntemlerle yapılan hızlı ve ülkemizde de bu konuda çok başarılı duayen cerrahlarımız bulunmakta. O bakımdan teşekkür, o sizin
siz de onlardan birisiniz bence. Ben öyle düşünüyorum.
<laughs> Hocam öyle güzel anlatıyor ki artık
teveccühünüz. Çok teşekkür ederim.
Değil mi?
görmek istemediğimiz her şeyi de görmeye başlayacağız yani, değil mi?
Evet.
Bu teknolojiyle.
Ne güzel.
<laughs> Hani görmek istemesek de göreceğiz sayenizde.
İnşallah.
Peki hocam 50 yaş üstünde hani bunu yani gözlükten kurtulmanın bir yöntemi var mıdır? Bunu nasıl açıklayabilirsiniz buradan sevgili izleyicilerimize?
Gözlükten genellikle yaş 50'yi geçtikten sonra lazer cerrahilerini, yani halk arasında gözümü çizdirme dedikleri teknikleri uygulamıyoruz.
Hı hı.
Bunun yerine daha çok yine işte biraz önce de değindiğim gibi kişinin clear lens ekstraksiyonu dediğimiz kişinin normal merceğini alıyoruz ve akıllı mercek koyuyoruz. Aslında bunlarda disfonksiyonel lens sendromu gelişiyor. Belli bir yaştan sonra lens istediği elastikiteyi kaybettiği için kişinin özellikle hipermetropisi varsa, yakını göremiyorsa, uzak yakın gözlüğe ciddi bir bağımlılığı varsa bunlarda bu cerrahi çok güzel sonuçlar veriyor. Miyoplarda biraz genellikle tercihimiz olmuyor. Çünkü kişiler gözlüğünü çıkarttığında yakın görme seviyeleri oldukça iyi oluyor. Onları daha ileriki yaşlarda bu sınıfa alıp cerrahi yapmak daha mantıklı.
Akıllı lens, yani ne kadar akıllı? Yani <laughs> neden akıllı lens deniyor buna?
Ya akıllı lens aslında yıllar önce deniz fenerindeki kullanılan Fresnel prizmalarının ışığı uzağa göndermek için kullanılmış olan bir teknolojinin tek bir odaklı merceğin arka yüzeyine nanoteknolojiyle halkalar halinde yerleştirilmesiyle ışığı üç odağa bölmesinden kaynaklı.
Yani hem uzak hem yakın hem astigmat dediğimiz.
Yakın hem astigmat farklı, orta mesafe, bir de astigmatlı kişilerde bu merceklerin dört özelliği, yani uzak, yakın, orta mesafe ve astigmatlarını da düzeltebiliyoruz. Merceği öyle bir astigmatla aksa kişiye uygun merceği bularak ve belli bir hesaplamalar yaparak ve onu cerrahi olarak o bölgeye yerleştirdiğimizde kişi astigmatizmasından da kurtulabiliyor. Yani aslında yıllar önce çok gözümüzde korkuttuğumuz, ya benim astigmatizmam var dediğimiz bir olay ileriki yaşlarda bu cerrahi yöntemle bundan da kurtulmaya olanak sağlayabiliyor.
Evet, benim de astigmatım var. Şükür biraz gencim hala, o yüzden hani o aşamada değilim diye düşünüyorum.
Tabii ki hocam.
<laughs> O yüzden değil mi?
Tabii ki.
Peki hocam şeyi de sormak istiyorum. Bu sarı nokta hastalığı diye geçiyor. Yani ben de doktorum okudum ama yani bazı şeyleri tabii sadece siz biliyorsunuz. Yani çok spesifik dal olduğu için.
Evet.
Ben benim anlayacağım hem seyircilerin anlayacağı şekilde anlatır mısınız?
Ya sevgili Alper'cim, şöyle bir şey var. Ben 99 yılında asistanlığa başladığımda annemle babam beni ziyarete gelmişti. Ben de anneme 3. aylık asistanken bir muayene edeyim derken 55 yaşında çok erken bir yaşta gözünde sarı noktayı tespit etmiştik ve 25 yıllık bu süreç içerisinde dünyada gelişmiş olan her tedavi yöntemini kendi annemde uygulayarak hala anneme de sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Saygılarımızı iletelim biz de buradan.
Saygılar iletiyoruz buradan.
Ondan sonra sarı nokta hastalığı aslında gözün arka kısmındaki görme noktamızın, bizim görmemizi sağlayan noktanın Yaşlanması, bazen erken yaşlanması, 55 yaşında olduğu gibi, bazen de daha ileriki yaşlarda görülen bir rahatsızlık.
Ellerinden öperiz.
Sarı nokta hastalığı yaş ilerledikçe artan sıklıkta görülüyor. Özellikle kişilerin yaşam, ülkelerin, dünyadaki insanların yaşam süreleri arttıkça sarı nokta hastalığı çok daha fazla görülecek. İki tipi var, yaş tip, kuru tip diye ayırıyoruz. Allah'tan kuru tip en sık gördüğümüz yavaş ilerleyen ve bunlarda vitamin destekleri, antioksidanlarla bunları yavaşlatmaya çalışıyoruz. Yaş tip ise orada bir damarlanma oluyor ve kanama oluşuyor ve bu kişilere anti-VEGF dediğimiz göz içi enjeksiyonları yapıyoruz. Ve bu göz içi enjeksiyonlarıyla hastalığın ilerlemesini durdurup %30 hastalığı ise hastalıktan kurtulma ve görme kalitelerinde artış sağlayabiliyoruz. Fakat bu enjeksiyonlar tanı koyulduktan sonra birer ay arayla 3 kez direkt yapılması gerekiyor. Daha sonra PNR dediğimiz gör, bak, kanama varsa devam et şeklinde yıllar boyunca uzun soluklu bir tedavi. Onun için hastalara iğneden biz çok sıkıldık, yaptırmak istemiyoruz. Bence öyle yapmasınlar çünkü iğne olmadığı dönemlerde bunlara soğuk lazerler uyguluyorduk. Çok iyi sonuçlar alamıyorduk. Sıcak lazer görme miktarını azaltıyordu. Onun için günümüzde anti-VEGF göz içi enjeksiyonlar bir çığır açtı. Belki ileride daha uzun etkili bir iğne yapacağız ve daha uzun etkili moleküller çıkacak. Bu konuda da iyi, iyi ve güzel
Bayağı bilim var,
Gözcü
gelişmeler var.
bilim var bu işin içinde.
çok ciddi, çok ciddi.
Küçücük bir yerde neler yapıyorlar.
Tabii ki.
Evet.
Hakikaten hayranım ben size.
Hocam izninizle şimdi rejiden bir soru geldi. Hani bu şeker hastalığı gözü nasıl etkiler diye çok soru geliyormuş bizim Yaşama Dair hem WhatsApp hattımıza hem Instagram hesabımıza.
Evet.
Bu arada sevgili izleyicilerimiz çok teşekkür ederiz katılımınızdan ötürü. Tabii ki iki hekim var burada alanlarında uzman ama yine de biz hani bütün programlarımız bilgilendirme amaçlıdır. Lütfen kendi hekiminize danışmadan herhangi bir müdahalede bulunmayın. Biz burada sadece nacizane sorularınızı hekimlerimize sorup yanıtlamaya çalışıyoruz. Şeker hastalığını sorarlar.
Evet, şeker hastalığı ülkemizde çok yaygın görülüyor. Çünkü bizim Orta Doğu kültürüne sahip olan bir coğrafyada yaşadığımız için genellikle beslenme alışkanlıklarımız ve genetik yapımıza bağlı olarak şeker hastalığını sık görüyoruz. Ve şeker hastalığı ilk öncelikle gözü vuruyor, gözdeki damarlanmaları vuruyor. Şeker hastalarının ilk 10 yıl içerisinde şekeri olanların muhakkak ve muhakkak yılda bir kere göz arkalarının kontrol ettirmeleri, 10 yılın üzerinde şeker hastalığı bulunanların ise 6 ayda bir rutin göz muayenelerini yaptırmalarını öneriyoruz. Gözün arkasında kanamaları evrelendiriyoruz. Eğer kanama varsa ve erken dönemde ise genellikle herhangi bir tedavi uygulamıyoruz. Orta seviyede ise kişilere bazen iğne tedavileri, bazen argon lazer dediğimiz gözün arka kısmındaki sinirlerin, oksijensiz bölgelerin tahribatını sağlayan ve görme sinirinin sağlam kalması sağlayan tedavileri uygulayabildiğimiz gibi ileriki seviyelerde ise göz içerisinde kanamalar meydana geliyor. Artık medikal tedavi ve lazer bunlara çok etki etmiyor. Göz içi kanamaları, görme azalması, sinirde ayrılmalar ve orada bantların oluşması, o zaman vitreoretinal cerrahi dediğimiz mikro cerrahi yöntemleriyle gözün arka kısmına girip gözün arka kısmını temizleyip oradaki kanamaları durdurabiliyoruz. Buradaki en önemli şey metabolik kontrol, yani iyi bir dahiliyeci tarafından ya da iyi bir endokrinolog tarafından muhakkak hastanın düzgün takip edilmesi gerekir. Çünkü hastalık göze spesifik bir hastalık değil, vücuttaki hastalığın göze yansıması, vücuttaki hastalığımızın yani esas şeker hastalığımızın tedavi edilebilmesi esas. Biz onun yanında göze farklı müdahaleler yaparak kişilerin görsel rehabilitasyonunu ya da görme yetilerini kaybetmelerini engellemeye çalışıyoruz.
Yani şeker hastalığı çok sık görünüyor. Aslında çoğu kişi de önemsemiyor ama çok önemli bir hastalık.
Evet.
Gözle başlıyor, böbrek sorunları, yani bütün damarlarda bir takım sıkıntılar çıkıyor.
Evet.
Öncelikle tabii şeker hastalığından korunmayı öneriyoruz hastalarımıza.
Evet.
Eğer tabii ki sorunlarınız varsa sorun oluşmadan bile bir göz muayenesi gerekiyor. Bunun yanı sıra dahiliyeciler de onlarla beraber tabii ki şekeri düzenlesinler.
Aynen öyle. Tabii. Mesela
Yoksa siz düzeltirsiniz, bir taraftan başka şeyler çıkacak.
tekrar kanayacak.
Aynı şekilde hipertansiyon da galiba bir takım sorunlar yaratıyor değil mi Cem Bey?
Tabii hipertansiyonda özellikle tansiyon düzensiz olan, regüle olmayan hastalarda biz göz muayeneleri yaparak gözün arkasındaki damarların incelmesi ya da kıvrımlarının bozulmasıyla kişi kendinde fark etmediği bir şekilde biz onun bir hipertansiyon hastası olduğunu görerek onu dahiliye ya da kardiyoloji uzmanlarına gönderebiliyoruz. Düzensiz böbrek yetmezliği çok yüksek durumlarda ise gözün arkasında geri dönüşü olmayan göz sinirlerinin kurumasına kadar ve görme yetisinin kaybına kadar giden durumlar ortaya çıkabiliyor ya da göz arkasındaki damar tıkanıklıklarıyla birlikte kişilerin ani görme kayıpları oluşabiliyor. Bu durumlara gelmeden, çünkü bu durumlara geldikten sonra biz sadece meydana gelmiş olan depremi, yaralarını sadece sarmaya çalışıyoruz.
Düzeltmek lazım.
Önemli olan deprem gelmeden önce ya da o göze önlemimizi almak lazım.
Önlemimizi almak, evet. Yani gözümüze göz değmesin. Eğer bir sorunuz olursa da Cem Bey değsin, değil mi?
Evet.
Öyle diyoruz.
Tabii ki
Sağ olun, <laughs> teşekkür
Evet
aynen öyle.
ederim.
Cem Bey, çok teşekkür ediyorum. Burada olduğun için de ayrıca ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Programımız burada sonlanıyor sizinle. Biz devam ediyoruz diğer konuklarla.
Tabii ki. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok fazla soru var ama umarım hocamla
Evet.
İnşallah bir başka
Bir dahakine, bir
Ayça tabii ki sizi
sefere yine görüşürüz.
dahakine. Evet.
daha da uzun ağırlarlar.
Peki.